Sevgili dostlar merhaba. Bugün bar iplerimizi eşitleme ile ilgili bir video çekiyorum. Ee, bunu anlatmaya çalışacağım. Yeni aldığınız ya da ikinci el, yani sıfırlarda çok sorun olacağını sanmıyorum ama ikinci el bir e, bar aldığınızda, ikinci el bir uçurtma ya da set aldığınızda bu bar iplerinin eşit olup olmadığını kontrol etmelisiniz. Ee, şimdi bakalım nasıl yapılıyor. Barımızı tıpkı uçurtma kurar gibi açıyoruz ve kuruyoruz. İplerini de ayırıyoruz. Sanki bağlayacakmışız gibi. Ve ben şu direği kullandım. Bu direğe de bu şekilde bir kablo koydum. Bu kabloyu kullandım. Bunun gibi ip olabilir, kablo olabilir. Sağlam bir şekilde bunu bağlıyorsunuz. Ve bunların zaten bakın her biri takabileceğiniz halkalar var uçlarında iplerin. Bu halkalardan geçiriyorsunuz bu şekilde. Ve barımızı iki elimizle eşit bir şekilde asılıyoruz. Ben şimdi tek elle yapıyorum ama siz bunu çift elle yapın. Asılabildiğiniz kadar asılın. Gördüğünüz gibi şu anda gayet düz duruyor. Yani bu barın çektiğiniz zaman şöyle ya da şöyle durmaması gerekir. Eşit durması gerekir. Gördüğünüz gibi bu gayet eşit. Ee, şimdi e, aldığınız ikinci el uçurtmanın bar ipleri eşit olmayabilir. Bunun çeşitli sebepleri var. Ee, genelde kazalardan sonra kötü kullanım da olabilir ya da kazalardan sonra çeşitli e, loop, looplu kazalar özellikle e, ya da bir yere takılma, e, uçurtmanın işte bir yere takılıp e, ciddi bir şekilde gerilmesi iplerin. İpler e, kontrolsüz bir şekilde bir yerlere takılıp gerildiği zaman boyları değişebiliyor. Şimdi diyeceksiniz ya bu ip e, esnek bir ip değil. Nasıl boyu değişiyor? Değişiyor. E, çünkü bunların e, kendi içlerinde düğüm yerleri var, bağlantı yerleri var. Buralar esnedikçe, o çünkü çok kaza esnasında çok güçlü bir ve kontrolsüz bir güç oluştuğundan dolayı buralar iyice yerleşiyor. Yerleşirken de bir santim, bir buçuk santim gibi bir e, boy farkı oluşabiliyor. İşte bu boy farkını e, gidermeniz lazım. Eğer gidermezseniz uçurtmanızı on ikiye çektiğiniz zaman uçurtmanız on ikideyken barınız düz durmaz. Ya böyle sağa doğru yamuk durur ya böyle sola doğru yamuk durur. Dur Karabaş. Ee, o yüzden bunu gidermeniz gerekiyor. Dur oğlum dur. <laughs> Dur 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 kızım dur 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 kızım dur.
Bunu gidermeniz gerekiyor. Ee, bunu nasıl gidereceğiz? Şimdi onu da anlatmaya çalışacağım. Her uçurtmada tabii ki biraz farklı farklı olabiliyor. Her barda, her barda farklı farklı olabiliyor. Ama prensipleri üç aşağı beş yukarı hepsinde aynı. Bunu anladığınız zaman ip boylarını nasıl eşitleyeceğinizi oradan kendiniz de çıkartabilirsiniz. Barımızın iplerini açıyoruz. Bu Duoto'nun barı. Şurada en sağda plastik kısımlar var. Ve onların hemen üzerinde de yuvarlak gene plastikten bir kısım vardır. Buraya bastırıyorsunuz. Biraz güçlü bastırmanız lazım. Ve bu yandaki plastik kısmı bastırıyorsunuz ve bu üst kısmı bu şekilde ayırıyorsunuz. Şuradaki yuvarlak kısımlara basıp üst kısmı ayırıyorsunuz. Bu yandaki plastik kısmı da çıkıyor. Bunu da çıkartıyorsunuz. İpinizi bu şekilde çekiyorsunuz. Hayır. Şu anda keçilerin baskınına uğradım. Kamp alanımı keçiler basmış durumda. Evet.
Amına kodumun keçi oldukları. Yola çevirsem amına kodumun çıkar. Gavur hayvanlar.
Bak. Burada böyle düğümler var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, sağ olun. Kolay gelsin. Pek söz dinlemiyorlar galiba.
He?
Söz dinlemiyorlar mı?
Ya kimisi yola çıkıyor, kimisi bu yana gidiyor.
Şimdi bunu ayırdığınız zaman bakın şurada bir tırnak bölümü var. Ve düğümler var. Ara ara düğümler atılmış. Öncelikle hangi tarafın uzun, hangi tarafın kısa olduğunu tespit etmeniz gerekiyor. Barınız bu şekilde mi duruyor, yoksa sağa doğru mu, yoksa sola doğru mu diye. Bunu tespit ettikten sonra ha diyorsunuz ki bu taraf kısa kalıyor. Ya bu tarafı uzatacağız ya bu tarafı kısaltacağız eşitlemek için. Eğer uzatmaya pay varsa o zaman sağ tarafı uzatıp on ikiye. Bu düğümleri buradan çıkartıp mesela uzatmak istediğim zaman bir alt düğümün buradaki tırnaktan geçiriyorum. Bir alt düğüm buraya takılıyor. Şöyle iç kısmından geçiriyorum tırnaktan. Geçirdim. Şimdi bir düğüm boyu arası üç aşağı beş yukarı iki iki buçuk santim gibi uzamış oldu. Ya da kısaltmak istiyorsam da gene bir düğüm yukarıdan takıyorum. Çıkartıyorum. Bir düğüm yukarıdan takıyorum. Çok ince bir ara var burada. Evet. Bu şekilde. Sonra yeniden gerisin geri çıkarttığım, söktüğüm parçaları yeniden yerine takıyorum. Sonra yeniden aynı şekilde direğe bağlayıp eşitleme olmuş mu olmamış mı ona göre bakıyoruz. Eğer o düğümlerin arası fazla geliyorsa düğümlerin boyunun arasını kendiniz ayarlamanız gerekir. Yani iki santim iki santim boşluklar bırakmışlar. Siz onu bir buçuk santim bir buçuk santime düşürmeniz gerekebilir. Düğümü biraz ilerletebilirsiniz, aşağı ilerletebilirsiniz, yukarı ilerletebilirsiniz. Bu şekilde ayarlamayı yapmanız lazım. En sonunda bütün ipler aynı şekilde eşit olmalı. Kızım, kızım ne yaptın, gördün mü? Ha? Evet sevgili dostlar. Uçurtma bar ipleri nasıl ayarlanır onu anlatmaya çalıştım. Ama şunu unutmayın ki bar ipleriniz e, olması gerektiği gibi eşit olabilir. Ama gene de uçurtmanızda bir dengesizlik olabilir. Uçurtmanın üzerinde de ipler olduğunu unutmayın. Uçurtmanın üzerindeki iplerin de ayarlı olup olmadığını, orijinal olup olmadığını, tamir görmediğini kontrol etmeniz gerekiyor.
Ee, bunlarda da eğer oynama yapıldıysa bu da bir dengesizlik oluşturabiliyor. Uçurtmanın ipleri hem de barın ipleri düzgünse ve eşitse uçurtmanızı on ikide sabitlediğiniz zaman düzgün bir şekilde, hava koşullarına da bağlı tabii ki, düzgün bir şekilde tam, e, olması gerektiği gibi on ikide sabitlerseniz ve barınızı bıraktığınız zaman dört beş saniye boyunca aynı şekilde on ikide duracaktır ve barınız düz duracaktır. En önemli, en anlayabileceğiniz şey barınızın düz olup olmadığından, iplerinizin düzgün olup olmadığını anlayabilirsiniz. Eğer, e, iplerinizin ayarı bozuksa uçurtmanızı sağa ya da sola gittiğinizde, e, bir tarafa daha fazla yatırmış olursunuz. E, kontrolünüz zorlaşır. Yani bu trim ayarını mutlaka yapmanız gerekiyor. E, barınız uçurtma on ikideyken düz bir şekilde durmalı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.